Fenerbahçe, Süper Lig'in on ikinci haftasında konuk ettiği Kayserispor'u dört iki yenerek milli araya kayıpsız girmeyi başardı. Nene duble yaptı. Kadıköy'de oynanan müsabakada Sarı Lacivertliler galibiyeti getiren golleri otuz sekiz dakikada Asensio, kırk ve ellinci dakikalarda Dorgeles Nene, altmış üçüncü dakikada Kerem Aktürkoğlu kaydetti. Konuk ekibin golleri ise elli üç ve yetmiş beşinci dakikalarda Onugha'dan geldi. Kerem ve F R E D ilki başardı. Fenerbahçe'nin milli yıldızı Kerem Aktürkoğlu, Süper Lig'deki ilk golünü Kayserispor ağlarına gönderdi. Sarı lacivertlilerde Nene, iki golle öne çıkarken Fred ise Süper Lig kariyerinde ilk kez bir maçta iki asist birden yaptı. Zirvede fark bir puana indi. Bu sonuçla ligde üst üste dördüncü galibiyetini alan Fenerbahçe, lider Galatasaray'ın puan kaybettiği haftada kazanarak zirvedeki puan farkını bire indirdi ve ikinci sırada yer aldı. Kayserispor ise dokuz puanla on yedinci sırada kaldı. Yenilmezlik serisi dokuz maça çıktı. Avrupa Ligi ve Süper Lig olmak üzere son dokuz maçta yenilgi yüzü görmeyen Fenerbahçe, bu süreçte yedi galibiyet ve iki beraberlik aldı. Maçtan önemli dakikalar, on altıncı dakikada Edson Alvarez, savunmanın arkasına sarkan Kerem Aktürkoğlu'na ortasını yaptı. Bu futbolcu, ceza sahası içi sol çaprazındaki Fred'e indirdi. Brezilyalı oyuncunun şutunda savunma son anda araya girerek topu kornere gönderdi. yirmi birinci dakikada sağ kanatta topla buluşan Ramazan Civelek ceza sahası içine ortaladı. Bu noktada topla buluşan Cardoso'nun kafayla kale sahasına gönderdiği pasta son anda Semedo araya girerek tehlikeyi önledi. otuz sekizinci dakikada Fenerbahçe öne geçti. Ceza sahası dışı sol çaprazında kazanılan serbest vuruşta Kerem Aktürkoğlu'yla paslaşan Talisca, soldan ceza sahasına giren Asensio'ya pasını aktardı. İspanyol futbolcu çaprazdan plase vuruşla meşin yuvarlağı uzak köşeden filelere yolladı, bir ila sıfır. kırkıncı dakikada Fenerbahçe farkı ikiye çıkardı. Ederson'un hızlı pasında Asensio, Semedo'yu gördü. Bu futbolcunun pasında sağdan ceza sahasına giren Fred, kale sahası içindeki Nene'yi topla buluşturdu. Genç futbolcu yakın mesafeden fileleri havalandırdı, iki ila sıfır virgül kırk beş artı bir. Dakikada Kayserispor gole yaklaştı. Karol'ün soldan kullandığı uzun taç atışında arka direkte topla buluşan Mane'nin şutunda kaleci Ederson iyi yer tutarak gole izin vermedi.
İlk kırk beş dakikayı Fenerbahçe iki ila sıfır önde tamamladı. ellinci dakikada Fenerbahçe farkı üçe çıkardı. Talisca'nın pasında soldan ceza sahasına giren Kerem Aktürkoğlu çıkardığı topu, kale sahası önüne hareketlenen Nene, düzgün bir vuruşla filelere gönderdi, üç ila sıfır. elli üçüncü dakikada Kayserispor golü buldu. Sol kanattan ceza sahasına yönelen Cardoso, kale sahasına hareketlenen Onugha'ya pasını aktardı. Bu futbolcunun kayarak vuruşunda, savunmaya da çarpan top filelere gitti, üç ila bir. altmış dördüncü dakikada Fenerbahçe bir gol daha kaydetti. Orta alanda topla buluşan Fırt, savunmanın arasından gönderdiği pasla Meşin yuvarlağı Kerem Aktürkoğlu'na aktardı. Bu futbolcu bekletmeden plase vuruşla topu kalecinin solundan ağlara yolladı, dört ila bir. yetmiş dördüncü dakikada Kayserispor farkı yeniden ikiye indirdi. Kendi yarı alanında topla buluşan Opoku, orta sahaya gelip savunmanın arkasına sarkan Onugha'yı toplu buluşturdu. Bu futbolcu ceza sahasına girer girmez yerden sert bir vuruşla fileleri havalandırdı, dört ila iki. seksen yedinci dakikada sol kanatta topla buluşan Brown, ceza yayı önündeki Bartu Elmaz'ı topla buluşturdu. Bu futbolcunun sert şutunda kaleci Onurcan Piri topu uzaklaştırmayı başardı. doksan artı üçüncü dakikada Kayserispor gole yaklaştı. Sol kanatta topla buluşan Kerol'ün ceza sahasına gönderdiği ortada iyi yükselen Tuci kafayı vurdu, Meşin yuvarlak yan direğe çarpıp oyun alanına geri döndü. T E D E S C O D A N beş değişiklik, Trendyol Süper Lig'in on ikinci haftasında Zecorner Kayserispor'u ağırlayan Fenerbahçe'de teknik direktör Domenico Tedesco, son oynadıkları Viktoria Plzen maçına göre ilk on birinde bir iyi zorunlu beş değişikliğe gitti. Genç teknik adam, Viktoria Plzen müsabakasında ilk on birde değerlendirdiği İsmail Yüksek'i cezası nedeniyle Kayserispor karşısında oynatamadı. kırk yaşındaki çalıştırıcı, Archie Brown, Sebastian Szymanski, Oğuz Aydın ve Youssef En-Nesyri'yi ise yedek soyundurdu. Domenico Tedesco, bu isimlerin yerine ise Levent Mercan, Fred Rodrigue, Dorgeles Nene, Marco Asensio ve Kerem Aktürkoğlu'nu ilk on birde değerlendirdi. Kayserispor karşısında kalede Ederson'u oynatan İtalyan çalıştırıcı, savunma dörtlüsünü Nelson Semedo, Milan Skriniar, Jayden Oosterwolde ve Levent Mercan'dan oluşturdu.
Orta alanda Edson Alvarez ile Fred Rodrigues görev alırken, hücumda Dorgeles Nene, Marco Asensio ve Kerem Aktürkoğlu şans buldu. Tedesco, gol yollarında ise Anderson Talisca'ya güvendi. Fenerbahçe'de, Tarık Çetin, Çağlar Söyüncü, Rodrigo Becao, Archie Brown, Mert Müldür, Bartu Elmas, Sebastian Szymanski, Oğuz Aydın, Youssef En-Nesyri ve Jhon Duran ise forma bekledi. F R E D dokuz maç sonra ilk on birde, Fenerbahçe'nin Brezilyalı yıldız oyuncusu Fred Rodrigues, dokuz resmi maçın ardından ilk on birde görev aldı. Sarı lacivertli takıma geldiği dönemden beri performansıyla büyük beğeni toplayan tecrübeli oyuncu, performansındaki düşüş nedeniyle uzun süredir kulübede yer almıştı. İsmail Yüksek'in yokluğunda Tedesco'nun ilk on birde görev verdiği Fred, son olarak ligde yirmi bir Eylül'de Kasımpaşa ile oynanan müsabakada on birde forma giymişti. S A N T R F O R D A T A L I S C A, Domenico Tedesco, Kayserispor mücadelesinde santrfor pozisyonunda Anderson Talisca'yı tercih etti. Kadrosunda bu pozisyonda Youssef En-Nesyri ve Jhon Duran'ı bulunduran Tedesco, ilk on bir tercihini ise Talisca'dan yana kullandı. Henüz doksan dakika maç ritmini bulamayan Duran ile son haftalarda performansıyla eleştiri alan En-Nesyri ise yedek soyundu. dört eksik, Fenerbahçe, Kayserispor karşısında dört oyuncusundan yararlanamadı. Sarı lacivertlilerde İsmail Yüksek cezalı nedeniyle kadroda yer alamazken, İrfan Can Eğribayat, Yiğit Efe Demir ve Mert Hakan Yandaş da teknik heyet tercihiyle kadroda yer almadı. on Kasım unutulmadı. Fenerbahçe Kulübü, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen yedi yılı dolayısıyla ısınma bölümüne emanetin sözümüzdür tişörtüyle çıktı. Öte yandan karşılaşma öncesinde tribünde dev Türk bayrağı ile en büyük gururumuz ismini ebediyete taşımaktır yazılı pankart açıldı. Fenerbahçe, lösemili çocukları konuk etti. Fenerbahçe Kulübü, Kayserispor müsabakasında lösemili çocukları ağırladı. Karşılaşma öncesinde umut varsa iyileşme de vardır yazılı pankart açıldı. G A L A T A S A R A Y I N mağlubiyeti, tribünlere yansıdı. Fenerbahçeli taraftarlar, şampiyonluk yolundaki rakipleri Galatasaray'ın puan kaybının ardından büyük mutluluk yaşadı. Karşılaşma öncesinde stat çevresinde toplanan sarı lacivertli taraftarlar, Kocaelispor ile Galatasaray arasında oynanan karşılaşmayı takip etti.
Ekranların bulunduğu alanlardan sokaklara taşan kalabalıklar oluşturan Fenerbahçeliler, Kocaelispor'un galibiyetinin ardından büyük sevinç yaşadı. Fenerbahçeli taraftarların mutluluğu, stat içinde de sürdü. İlk on birler. Fenerbahçe, Ederson, Semedo, Skriniar, Oosterwolde, Levent Mercan, Alvarez, Fred, Nene, Asensio, Kerem, Talisca. Kayserispor, Onurcan, Ramazan, Hosseini, Denswil, Keril, Furkan, Bennacer, Ben